Zengin, Alaaddin beni bu hale getirdi. Ufacık oldum, şuna baksana. Karınca kadar boyum var.
Çıkartın beni buradan.
Seni o lambanın içinden çıkartırım ama bir şartım var.
Tamam, nedir şartın söyle. Söz veriyorum, hemen yapacağım, söz veriyorum. Lütfen beni buradan çıkart.
Fakire cücelik büyüsü yapmışsın. Fakiri eski haline çevireceksin. Eğer ki çevirirsen seni buradan çıkartırım.
İyi de fakiri eski haline ben çeviremem ki. Onu sadece ve sadece özel bir iksir eski haline çevirebilir.
Nasıl yani? Ben hep böyle cüce mi kalacağım? <laughs>
O iksiri nereden bulabiliriz Alaaddin?
O iksir sadece ejderhanın kulesinde var. Eğer ki o kuleye giderseniz iksiri orada bulabilirsiniz. Ama ejderha sizi öldürmezse. <laughs>
Peki o kuleyi nereden bulabiliriz?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Kulenin nerede olduğunu ben biliyorum. Gelin takip edin beni. Ejderhanın kulesine sizi götüreceğim. Haydi gidelim. İşte burası. Aradığınız iksiri bu kulede bulabilirsiniz. Ama bu çok tehlikeli olacak. Dünyanın en güçlü ejderha kılıcı. Hiçbir ejderha buna karşı koyamaz.
Vay be! Gerçekten çok güzel bir kılıç.
İlk baş şu kuleye çıkmamız lazım. O kuleden de ortadaki köprüden bu kuleye geçeceğiz. Eğer ki oraya ulaşmayı başarırsak ejderhayı yok ettikten sonra iksiri alacağız ve fakir eski haline geri dönecek.
Fakir ve Eren, siz beni burada bekleyin. Ben yukarı çıkıp etrafı kolaçan edeceğim. Eğer ki temizse sizi yukarı çağıracağım, tamam mı?
Tamam zengin, dikkatli ol. Burası çok tehlikeli bir yer.
Tamam, siz beni burada bekleyin. Ben şu büyük merdivenden yukarı çıkacağım. Eğer ki yukarısı temizse size sesleneceğim, siz de gelirsiniz. Haydi ben gidiyorum. Şu merdivenin büyüklüğüne baksana. Çok yüksek. Neyse. Şu merdivenden çıkayım. Umarım başıma bir şey gelmez ya. Benim yükseklik korkum var biraz. Oha! Bayağı da yüksekmiş. Fakir ve Eren orada. Tamam. Umarım beni yukarıdan bağırınca duyabilirler.
Şu ejderhadan şu iksiri alalım da fakir eski haline dönsün. Evet. Burada kimse yok. Tamam. Fakirlere sesleneyim de gelsinler. Fakir! Fakir, sesimi duyuyor musunuz? Fakir! Sesimi duyuyor musunuz? Yukarısı temiz. Gelin siz de, sizi bekliyorum yukarıda.
Eren, bu zengin bizi çağırıyor. Haydi biz de çıkalım yukarı. Tamam fakir. Haydi gidelim. Gel fakir. Önden ben çıkayım, arkamdan da sen gel. Umarım o iksiri bulabiliriz. Haydi gel fakir, takip et beni. Çabuk. Zengin, geldik biz. Haydi hemen şu ejderhanın odasına gidelim de şu iksiri alalım. Evet abicim. Korkmaya başladım artık şu ejderhadan.
Tamam. Beni takip edin. Şu taraftan gideceğiz sanırım. Hı? Sesi duydunuz mu? Bu ejderhanın sesiydi sanırım. Çok korkutucu. Neyse. Gelin şuraya baksanıza. Burası terk edilmiş bir şehir gibi. Gerçekten çok ilginç. İşte şu köprü. O köprüye ulaşıp yan binaya geçmemiz lazım. Yukarı çıkacağız. Gelin Fakir ve Eren, takip edin beni. Yukarı ulaşmamız lazım. İşte buradan. Buradan yukarı çıkacağız. Haydi gelin, çabuk.
Abicim. <laughs> Bu ejderha çok korkutucu. Ben korkmaya başladım. Ufacık da silah var zaten. Ejderhaya hiçbir şey yapamaz bu silah. Şuna baksana. <laughs>
Korkma fakir, yanında ben varım. İşte bu kılıç sayesinde ejderha bizden korksun. Haydi gelin, yukarı çıkıyoruz. Fakir, eski haline döneceksin, merak etme. O köprüyü bulmamız lazım. Nerede bu köprü? Buradan da çıkacağız sanırım. Gelin hadi, hızlı olun.
Ejderhanın sesi yükselmeye başladı. Gelin çabuk. Nerede bu köprü? Nerede? Evet, işte köprüyü bulduk. Gel fakir. Köprü burası. Şuraya baksana. İki binayı birleştiren köprüye geldik. Haydi. Ejderhaya çok yaklaştık. Hızlı olalım haydi. O iksiri bulacağız. Ve fakir eski haline dönecek. Hı? O ses de neydi? Gitgide korkunç şeyler olmaya başladı. Gelin haydi hızlı olun.
Evet, yolun yarısını tamamladık sayılır. Bakın, daha önceden buraya çok kişi geldi. Ama kimse ejderhayı yenemedi. İşte bu. Şu kuleye ulaşıp ardından şu tepedeki yere gitmemiz lazım. Ejderha orada bizi bekliyor. Ama bu çok tehlikeli olacak. Eskiden anlatılan hikayelere göre ejderha tam tamına yetmiş kişiyi öldürmüş. Ama kimse ejderhayı öldürememiş. Neyse, çok yaklaştık. Haydi gidelim. Buradan gideceğiz, gelin. Daha önceden hep babam anlatırdı. Şu yüksek kulenin tepesine ulaştıktan sonra ejderhanın korumaları babamlara ateş etmeye başlamış. Şu yüksek kulenin üstünde ejderhaların korumaları olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Haydi gelin. Az kaldı, hissediyorum. Evet. He? Burada bir tabela var. Sakın yola devam etmeyin yazıyor. İşler iyice kızışmaya başladı. Evet, son köprüye geldik. Artık ejderhaya ulaşmamıza çok az kaldı. Ölmek istemiyorsan bu yoldan geçme yazıyor. Zengin, fakir. Ben daha fazla ilerleyemem. Çünkü ejderhadan çok korkuyorum. O benim babamı öldürdü.
Tamam Eren, sen bizi burada bekle. Biz ejderhadan iksiri alıp geleceğiz. Gel fakir, gidiyoruz. Gel bakalım ejder. Fakir, kardeşim, çok dikkatli olmamız lazım. Şuna baksana ne kadar da yüksekteyiz. Gel fakir, gel. Çabuk.
Olamaz. Ejderhanın sesi yükseldi iyice. Geldiğimizi anladı mı acaba?
Evet abicim. Geldiğimizi anlamış olabilir. Çok korkunç. <laughs>
Tamam kardeşim. Bu saatten sonra pes etmek yok. Eski haline dönmek istiyor musun?
Evet istiyorum. Eskisi gibi büyük olmak istiyorum.
O zaman yola devam etmek zorundayız. Gel fakir. Olamaz. Şu ejderhanın sesine bakar mısınız? Oh, evet. Artık son merdiven. Fakir. Çok korkuyorum. Fakir sen burada bekle. Ejderha seni tek hamlede öldürür. Onunla ben savaşacağım. Bu kılıçla. Gel bakalım buraya. Sakın peşimden gelme fakir, sakın. Gel bakalım buraya ejderha. Olamaz.
Ha? Zengin! Zengin iyi misin? Allah kahretsin! Zengin! Olamaz! Ejderha zengini öldürdü. <laughs> Zengin!